Merhaba arkadaşlar. Öğrencilere müjde. Çünkü okullar tam üç gün boyunca tatil olacak. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi, e, nasıl üç gün tatil olacak? Şundan hemen bahsedelim. Biliyorsunuz bu hafta pazartesi zaten tatildi. Salı gittiniz, bugün de gittiniz. Bir daha yarın da gideceksiniz. Yani perşembe günü gitmiş olacaksınız ama cuma günü gitmeyeceksiniz. Cuma günü on dokuz Mayıs günü tatil arkadaşlar. Cuma günü gitmiyorsunuz on dokuz Mayıs günü. yirmi Mayıs günü cumartesi zaten, yirmi bir Mayıs'ta pazar günü, haliyle bu üç gün toplamda, e, üç gün tatiliniz olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani öğrenciler aslında üç gün boyunca tatil yapacak. Yarın son gün. Yarın okula gideceksiniz. Ondan sonra hafta sonuyla beraber toplamda üç gün boyunca tatilinizi yapıp evinize döneceksiniz arkadaşlar. Ondan sonraki hafta ne olacak? Ondan sonraki hafta okula full gideceksiniz. Ama yirmi sekiz Mayıs'tan sonraki hafta, yani tam ikinci hafta, iki hafta sonra yirmi dokuz Mayıs günü, pazartesi günü, yani tatil olasılığı yine yüksek. Çünkü seçim sonrası ve haliyle biliyorsunuz ki seçim sonrası olduğu için yirmi dokuz Mayıs tarihinde tatil olma olasılığı okulların yine yüksek. Yani, e, bir hafta değil, ondan sonraki hafta okula yine dört gün gideceksiniz yüksek bir ihtimalle arkadaşlar. Onu da sizlere bu şekilde belirtmiş olalım. Zaten ondan sonra da Haziran geliyor. Okulun bitmesi, e, bitmesine çok az bir vakit kalıyor. O yüzden artık son günler. Tüm ayrıntıları da aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.